Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mauro Icardi'nin performansına göz attık sevgili seyirciler. Tabii ki de bu maçın ardından da aslında pek çok karşılaşmada bunu yapıyoruz ama bu karşılaşma artık sona geliniyor olması, matematik hesaplarının kuvvetlendiği bir haftada Icardi'yi konuşarak başlamak lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Galatasaray için belki de yarınki Fenerbahçe-Trabzonspor maçını hesaba katarsak şampiyonluk yolunda kupanın bir ucundan tutma maçıydı bu karşılaşma. Icardi ligde 21 maç 17 gol Ceyla. 7 de asisti var. Icardi VTR'sini izlerken dedin ya, Icardi penaltı atarken ne düşünüyorsun diye. 31. hafta Oakas Fatih Karagümrük maçı, Mauro Icardi bir Panenka penaltısı attı. Top kaleci Batuhan'da kaldı. O penaltıyı kaçırdı. Belki de o penaltı Galatasaray'ın şampiyonluğuna mal olacak ya da olacak, tabii daha kesinleşen bir şey yok. Ama Icardi'de olsan yaptığın hatadan ders çıkarmak bence çok önemli bir şey. Yani insan yaptığı hatadan ders çıkardıktan sonra bence daha da büyüyorsun hayatta, daha da gelişiyorsun.
Kesinlikle öyle.
Icardi de bunu yaptı. Başakşehir maçı, Kasımpaşa maçı, attığı iki penaltıya da bak. Topu direkt tavana vuruyor sert bir şekilde. Hiç riske girmiyor. Yani orada belki de o anki bir özgüven insana farklı şeyleri de yaptırtabiliyor. Kontrol edemediğin zaman o özgüveni ama o hatayı yaptıktan sonra Icardi de olsun o dersi çıkardı ve bence şu an daha da büyüyerek devam ediyor. Bonservisi konuşuluyor. Seneye almalı mı Galatasaray diye. Yani 10 milyon eurolar falan konuşuluyor. Hiç düşünmem. Gözüm kapalı anında hemen anında Paris Saint-Germain 10 milyon euro verir. Futbol sahası içerisindeki ceza alanında kendi evinde otururken rahatlığından çok daha fazla rahat bir şekilde gol atabilen bir oyuncu.
Bunu Galatasaray taraftarı da sağladı yalnız. Bunu da konuşmak lazım. Sezon başına bak.
Icardi dünyanın hiçbir yerinde, yani Arjantin'de doğup büyüdüğü, profesyonel olduğu, futbol oynadığı, sonrasında Inter'i, Saint Germain'i, Palermo'su neresinde olursa olsun Icardi dünyanın hiçbir yerinde bu sevgiyi bulamadı. Bundan sonra da bu sevgiyi asla ve asla hiçbir taraftarda, hiçbir takımın kitlesinde bulamaz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Victor Nelsson gelişmesi. Galatasaray, savunmanın direği olan Victor Nelsson konusunda stratejisini belirledi.
İstanbulspor karşılaşmasında kusursuz oyunuyla dikkat çeken Nelsson kariyerine kendisi yön verecek. Geçen yaz Sevilla'dan teklif alan ama sarı kırmızılı yönetimin teklifi düşük bulması nedeniyle gitmesine izin vermediği Danimarkalı yine de bunu sorun etmedi. Başarılı futbolcu için kış döneminde ise İngiltere ve İtalya'dan teklifler gelmesine rağmen yönetim satılmasını doğru bulmadı. Teknik direktör Okan Buruk ve Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un ikna ettiği Nelsson'a yazın kararına saygı duyacağız ama şimdilik ayrılman doğru değil dedikleri öğrenildi. Sarı Kırmızıların 25 milyon euro çıkış maddesi bulunan Nelsson'un kararının saygıyla karşılanacağı belirlendi. Danimarkalı futbolcu son olarak Napoli'nin gündemine geldi. Hatta Fanatik gazetesinin haberine göre Napoli scoutları İstanbul'a gelerek Galatasaray'ın son oynadığı İstanbulspor karşılaşmasında statta Nelsson'u izledi. Nelsson'un bu kritik hamlelerinden dolayı Napoli scoutlarından tam not aldığı söyleniyor. İtalyan medyasına göre Napoli 20 milyon euro teklif yapmaya hazırlanıyor. Takip edenlerimiz vardır. Napoli Kim Min-jae'yi Manchester United'a satacak. Onun yerine de bir stoper almaları gerekiyor. İlk hedeflerinden biri de Victor Nelsson olduğu söyleniyor. 24 yaşındaki Danimarkalı'nın yaşadığı acıya rağmen devam etmesi takdirle karşılanırken Florya'da teknik direktör Okan Buruk ve takım arkadaşları maçtan sonra kendisini cesur yürek olarak çağırdı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Victor Nelsson satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Prim şampiyonu Galatasaray. Başakşehir'i 1-0 yenen Galatasaray'da oyuncular soyunma odasında başkandan prim talep etmiş ve Dursun Özbek de söz vermişti. Dursun Özbek kritik İstanbul deplasmanı öncesi sözünü tuttu ve takıma 20 milyon TL ödeme yapıldı. Moralli çıkılan İstanbulspor maçını 2-0 kazanan sarı kırmızılı oyuncuları yine ilk olarak Özbek tebrik etti. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında 90 dakikanın ardından soyunma odasına inen Galatasaray Başkanı şampiyonluğa bir adım daha yaklaşan oyuncuları 400'er bin TL primle ödüllendirdi. Sivasspor karşılaşması öncesinde primler hesaplara yatırılacak. Kaan Ayhan kariyer imzasını atıyor. Galatasaray'da Kaan Ayhan ile yönetim arasında şimdiden anlaşma sağlandı ve satın alma opsiyonu da erkenden devreye giriyor. İşte sürpriz imzanın tüm detayları. Galatasaray'ın Sassuolo'dan kiralık olarak transfer ettiği Kaan Ayhan'ın anlaşmasında iki tarafın da onayına bağlı olan zorunlu satın alma maddesi vardı. Galatasaray yönetim ve Kaan Ayhan uzun zamandır yapılan görüşmelerde nihayet anlaşmaya vardı ve zorunlu satın alma maddesi için de olumlu bir gelişme yaşanmış oldu. Bu kritik gelişmeyle birlikte de 28 yaşındaki oyuncunun Galatasaray ile uzun vadeli planlarda yer alacağı kesinleşti.
Galatasaray ile Avrupa'da ve Türkiye'de büyük başarılar yaşamak isteyen Kaan, kariyeri için en önemli imzayı atacağını düşünüyor ve böylesine büyük bir projenin parçası olmaktan da ayrıca gurur duyuyor. Galatasaray forması ile şu ana kadar 5 maça çıkan Kaan bir gollük katkı sağlamıştı. Esasen ilk aşamada beklenen performansı veremeyen savunmacının zamanla çok daha iyi olacağı düşünülüyor. Galatasaray'dan da TFF'ye çıkarma, yerli isim için başvuru. Sezon sonunun yaklaşmasıyla birlikte transfer çalışmalarını hızlandıran Galatasaray, Türkiye Futbol Federasyonu çıkarma yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray, sezon başında Rapid Wien'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle Yusuf Demir'i transfer etti. Ancak Sarı Kırmızılar genç yıldızı yabancı statüsünde sayıldığı için düzenli olarak kullanamadı. Sarı Kırmızılar sezon başına TFF ile karşı karşıya geldi. Yusuf'un yerli statüsünde oynaması gerektiğini dile getirdiler. Ancak bu kabul görmedi. Takvim Gazetesi'nin haberine göre Galatasaray TFF'ye bu konuyla ilgili yeni bir itirazda bulunacak. Sarı Kırmızılar Yusuf Demir'in Türk statüsünde oynaması için federasyon ile yeni bir görüşme gerçekleştirecek. Sarı Kırmızı yönetim bu görüşmeden olumlu bir cevap alması durumunda rotasını Almanya'ya çevirecek. Yusuf Demir'in Türk statüsünde oynaması durumunda Galatasaray'ın yeni hedefi Hertha Berlin forması giyen Suat Serdar olacak. Sarı Kırmızılar Almanya doğumlu olan 26 yaşındaki yıldız orta sahanın transferini bu görüşmelerin seyrine göre şekillendirecek. Kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek olan yıldız futbolcu ile görüşmeler kısa süre içerisinde başlayacak. 2021 yılından bu yana Hertha Berlin forması giyen Suat Serdar bu sezon 30 lig maçında 4 gol atarken 2 de asist yaptı. Kariyerinde 284 karşılaşmada görev alan yıldız futbolcu 38 gol ve 22 asistle 60 gole katkıda bulundu. Suat Serdar için şimdiye kadar 19 milyon euro bonservis ödendi. Schalke 2018 yılında Mainz'e 11 milyon euro verirken Hertha Berlin ise 2021 yılında Suat için 8 milyon euro bonservis ödemesi yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.